The Boys sayı 8. Al bakalım Part 2. Kimsenin sana hayatını nasıl yaşayacağını söylemeye hakkı yoktur. Eğer gaysen sen busundur. Ve sonra çocuk queer olduğu için eziliyor, değil mi? Ve Swing Wing de ona bunu yapanların hakkından geliyor. Hangi paralel evreninde bana böyle bir şeyin yaşanabileceğini söyleyebilir misiniz lütfen? Tabii ki bunun daha 2006-2007 civarı olduğunu düşünürsek, Huey'nin böyle bir çizgi romanı okurken böyle bir şeyin ne kadar garip olduğunu düşünmesi çok da gayet aslında mantıklı. Her ne kadar günümüzde fazlasıyla yaşanabilecek bir şey olsa da o zamanlar çok yaşanan bir şey değildi. Bilmiyorum ya, bunun gerçekten gerizekalıca olduğunu düşünüyorum. Yani evet, gay biraderlerimiz arada dayak yiyebiliyor, bunu yapan aptallar var ama buna sanki hiçbir şey yapmamamız gerekiyormuş gibi, yolda gelen bir süper kahraman varmış gibi davranıyorlar. Yani süper kahramanların tüm amacı da bu değil mi? Karmaşık bir şey, onu basitleştiriyorsun. Onu vurabileceğin, dövebileceğin bir şeye çeviriyorsun veya direkt olarak umursamıyorsun. Gerçek dünyadan olabildiğince uzak kalıyorsun. Ve açık konuşalım, bazen gerçek dünya fazlasıyla kötü olabiliyor. Aa, hayır. Bu Legend'ın bakmamızı istediği çocuk. Gerçek Swing Wing'le bir şeyler yaşadığı söyleniyor. Ah be, zavallı adam. Siktir ya. Böyle yapmaya alışmam gereken şeylerden biri de bu olacak değil mi? Evet. Seri başladığından beri kafamdaki seslerle yaşadığım diyalogda tam olarak bu, hani bu seriyi devam ettirmekle alakalı olan. Stephen Rubenstein, 18, NYU'da öğrenci. Gramercy'de apartmanı var ama annesiyle Yonkers'da kalıyormuş. Ki bayağı da iyi bir tarafında. Aile ayrı, baba dünyanın ta öteki tarafında. 6 katlık bir binanın tepesinden yola çakılmış. Raporlara baktığında birisi bir şey yapmış gibi durmuyor. Bu da polislerin neden araya karışmadığını açıklar. 18. Ve yine de uyuşturucu yok. Alkol yok. Herhangi bir mental sorun geçmişi yok. Veya kolejde veya işte arkadaşlarıyla herhangi bir sorunu yok. Ve Swing Wing'den de hiç bahsedilmemiş. Garip. Biz onunla konuşmalı mıyız? Kötü bir fikir değil ama yavşağı nerede bulacağımıza dair hiçbir fikrim yok. O yaşlı ucube haklıydı, ben birazcık oyunumdan düşmüşüm. Birkaç arkadaşıyla aslında konuşmuşlar. Drake diye biri var. Diğerlerinden biraz daha yaşlı. Stephen'dan 9 yıl daha büyük. Sence konuşmaya değer mi? Değebilir. Şu mekanda barmenmiş. Büyük ihtimalle top. Ah, neyse, hadi bir gidip bakalım.
Onlar hakkında böyle konuşmak zorunda mısın? Eh? Yani böyle top falan ne bileyim. Bence gereksiz biraz. Hani her şey bir kenara, adam orada ölü yatıyor. Ah, kötü bir kelime değil mi? Ya sadece söylüyorum. Hayır, biliyorum Hughie. Bundan sonra senin daha böyle kulaklarına, o hassas kulaklarına iyi hitap etmesi için dil kullanımımı biraz daha modifiye edeceğim. Eğer benim herhangi bir şey yanlış söylemem durumunda beni düzeltmek için orada olursun değil mi? Hadi sadece gidelim. Thomas, lütfen tekrar düşünmez misin? Ve tabii ki Thomas diye seslenmesinden sonra da artık Billy ve Hughie'nin yanında değil, artık Tek Knight ve yani Thomas diye bahsettiği birinin yanında olduğumuzu anlayabiliriz. Üzgünüm ki hayır Efendi Robert. Ben kararımı verdim. Ama Vernon ailesinin 37 yıldır hizmetçisisin. Öyle olabilir efendim ama üzülerek söylüyorum ki size olan hizmetimi bırakmaktan başka çarem yok. Benim buradaki konumum artık çok da uygun değil. Bak ben bunun neyle alakalı olduğunu biliyorum. O yani dün yaşanan şey o, söz veriyorum bir daha öyle bir şey asla. Efendim ne yazık ki biraz daha yüksek sesle konuşmanız gerekecek. Sol kulağım çok iyi duymuyor. O şey olan mı? Evet. Bundan anlayabileceğiniz üzere Tek Knight'ın abimizin sol kulağına çok tatsız bir şey yaşadığını veya yaptığını söyleyebiliriz. Ona baktırmanı sağlayabilirdim. Hayır, teşekkürler. Ama Efendi Robert, bir beyefendi ve hizmetçisiyle arasındaki ilişki kesinlikle fazlasıyla belirgin ve zamanla onurlanan bir şeydir. Yemeklerinizi pişirecek, kıyafetlerinizi ayarlayacak, misafirleriniz geldiğinde onları size duyuracağım. Her ne kadar alkolden kötü olduğunuz zamanlarda sizi yatağınıza koyacağım ve tabii ki bir bayan misafiriniz geldiğinde ve olaylar kötüleştiğinde bunların ayarlanmasını sağlayacağım. Güvenebileceğiniz biri olacağım ve gerektiğinde arkadaşınız bile olacağım. Ama yapmayacağım herhangi bir şeyse bu şiddet veya daha kötülerine kendim katlanmak veya tabii ki yaptığınız diğer daha kötü şeylerden bahsetmiyorum. Thomas, sanırım bu az önce çağırdığım taksinin sesi. Merak etmeyin, sırrınız benimle güvenli efendim. Tüm sırlarınız. Efendim, iyi günler. Böylece Tek Knight'ın Alfred'inin de böyle tatsız bir olaydan sonra onu yalnız bıraktığını görmüş olduk. Bir dakika. Bu bir gay bar mı? Evet, Hughie'nin buna neden bu kadar şaşırdığını anlamıyorum ama olsun. Sana bu fikri veren neydi? Aa, ben oraya gitmiyorum.
Aa, neden? Bir dakika. Ben onlara meyve falan dediğim için çocuğuyum. Sen içeri girmeyecek misin bile? Seni iki yüzlü çocuğu Huey. Hayır, hayır öyle demek onlara karşı hiçbir şeyin yok değil mi? Hatta en iyi arkadaşlarından bazıları gay falan değil mi? Bak sadece yaptıkları şeyler beni biraz korkutuyor, tamam mı? Ve burada özür dileyerek duracağım ama bu panelin gerçekten şu ana kadar okuduklarımız arasında en eğlencelilerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Doğruyu söylemeye açık olan her normal biraderinin de söyleyeceği gibi adamım. Lan bir dakika dur dur, normal denmez. <coughs> Doğruyu söylemeye açık olan her düz biraderinin de yapacağı gibi. Ama içeri girdiğimizde etrafta birbirlerine arkadan bir şeyler yapan insanlarla dolu olacağından da şüpheliyim. Ama yine de kim bilir ki? Senin gibi tatlış böyle ortama hazır bir beyefendi. Eğer içeride bir de romantizm arayan birileri varsa. <laughs> Şakanı. Ha yani teoride iyiler ama gerçekler birazcık farklı mı? Ha lanet olsun, bu kadar suratıma vurmak zorunda mısın bunu? <laughs> Bunu ileride tekrar söyleyebilirsin. Duvardan duvara. Sonrasında ise içeri giriyorlar. Yardım isteyip istemediklerini soran barmene de içeceklerini söyledikten sonra tabii ki Huey'nin etrafa bakmasıyla beraber de genel bir eğlenceyi görebilirsiniz. Ve minik bir atletli karı dövdüren kırmızı tuborg muhabbetinden sonra Billy'nin herhangi bir şekilde alkol tüketmediğini öğreniyoruz. Tüketmiyor musun? Aa, bana uymuyor. Anchor Steam diye bir şey içiyor. Onu denemek isteyebilirsin. İyi midir? Eğer o içiyorsa büyük ihtimalle harikadır. Böyle şeylerde bayağı ilgili. Cidden mi? Evet, kahvenin ne kadar güzel olduğunu fark etmedin mi? Aa, sağ ol adamım. Bu sırada içkileri geldiği için tabii ki bu teşekkür. Paul Drake diye birini bilme ihtimalin var mı acaba? Ah, ben oyum. Aman bayağı şanslıymışız. Stephen Rubenstein diye biri hakkında konuşmaya geldik. Ve siz, yani pardon, siz kimsiniz? Çünkü polis olmadığınıza eminim. Hele hele böyle bir konuşmayla. Ha, iyi fark ettin. Hayır, biz Londra'dan CID. New York Polis Departmanı'ndan birkaç dedektifle yer değiştirdik. Butcher kusura bakma da Allah'ın belası 2000'lerden kalma İngiliz terimlerini sikeyim senin ya. Yok bu küfrü de sansürlemeyeceğim. Tamam, sanırım bu tarz bir yerin gerçekten olduğuna falan inanmam gerekiyor. Yani ve ayrıca birkaç İngiliz'in 6 ay önce ölmüş gay bir çocuğu da araştıracağına inanmam gerektiği gibi.
Stefan'ın ölümüyle alakalı kesinlikle eğlenceli bir şey yok beyler. Yani umarım bu konuda eminizdir. Bunu eleştirmeni anlayabiliyorum. Ve dürüst olalım, Amerikan arkadaşlarımızın ne yapacaklarına dair hiçbir fikirleri yok. Ve buradaki Dedektif Campbell'in ise size karşı bayağı sempatisi var. Stefan'ın davasına bakmanın bizim için iyi olacağını düşündü. Yani bilmiyorum, eğer daha iyi bir teklifi beklemek istemiyorsan... Aa, cidden öyle mi dedektif? Ah, evet. Peki beyler, bize ne sormak istediniz? Pekala, biz şey hakkında, Swing Wing hakkında konuşmak istedik. Pekala, bu orijinalmiş. Diğer dedektifler ondan bahsetmedi bile. Ama yine de sordukları sorular, yaptıkları şeyler, bu cinayete bakmanın onlar için bir zaman kaybı olduğunu düşünüyor gibiydiler. Sen düşünüyor muydun? Düşünüyor musun? Bilmiyorum. Ben Stefan'ın hassas olduğunu düşünmüştüm. Kafası karışık. Çoğu zaman da üzgün. Ve fazlasıyla yani lütfen bunu inkar etmeyelim. Max! Sadece olanı söylüyorum. Max! Görevimi yapıyorum. Bu Max, benim erkek arkadaşım. Her zaman kendince bir iki fikri olur. Ve bu fikirlere sahip olmaya sonuna kadar hakkım olduğunu düşünüyorum. Her gece burada oturup sana bakan bir grup genç insanı görmek zorunda kaldığımı düşünürsek. Çünkü Stefan gençti değil mi? Ve şirindi. Ve lanet olsun tam bunları geride bıraktığımızı düşünürken mezardan dönüp bir kez daha kafamızı geldi. Ah, lanet olsun. Sonrasında ise Swing Wing'in ve Tek Knight'ın bir noktada buraya geldiğinden ama aslında ikisinin de bu tarz şeylere ne kadar ters olabildiğinden falan bahsediyorlar. Swing Wing bir noktaya kadar gay gibiymiş ama emin de değiller. Karakterinin ne kadar aslında basit ve düz olduğundan da bahsediyorlar. Onun dışında ise genel olarak çizgi romanlar ve publicity, yani işte bu halkla ilişkiler falan gibi şeyler hakkında genel çok kısa basit bir diyalog. Bunu kesinlikle yapamayız Bob. Ama hadi ama. Bak ben sadece... Bak biz hepimiz bir noktada Vought American'a bağlıyız, tamam mı? Vic the Veep bir konuşmanın içinde ve sen bir anda Black Noir'ı büfeye böyle domalttın mı? Yani bunun iyi olduğunu göremiyorum. Bu konuyla ilgileniyorum. Sadece geçici bir şey. Ben... Aa, lanet olsun. Sadece bana bir şey söyle. Sadece bir şeyi. Kim yaptı? Sadece bunu. Look, güven bağlarını falan kırmamı düşünemezsin bile. Aa, lanet olsun. Bundan eğleniyorsun değil mi? Kimdi? Payback'ten biri mi? O şerefsizlerden biri benim daha üst bir mertebeye çıkmamı engellemek mi istedi? Pekala, umarım onlara düşünüldüğünü söylememişsindir Bob. Çünkü tüm olan buydu. Düşünce. Hayır, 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 hayır. Bunun ötesinde aklına gelen herhangi bir şey kesinlikle fazla hızlı düşünülmüş. Hadi ama o konum zaten dolduruldu ve bunu biliyorsun.
Ha, bunun sürekli olduğunu düşünmemiştim. Sadece ummuştum, anlarsın ya. Bu en başında zaten nasıl oldu ki? Yani sebebi ne? Beynimi bu kadar karıştıranın ne olduğunu bilmiyorum. Zodomoidlarla kapıştığımız zaman olmuştur belki. Bu sıktığı lazerler. Bu tamamen bir gizem. Hem de kocaman bir şey. Yani dünyanın en iyi dedektifi bile çözemedi bu lanet gizemi. Pekala, senin yerine ben böyle son bir aslında sana önerebileceğim bilgeliğim var. Ayrıca eğer Payback herhangi bir şekilde sana izin verirse bir sonraki Titanic takımlaşmasında benden uzak dur. Hala orada mısın? Evet. Tamam, bak şimdi. Herhangi bir sebep olmadan sana bir kemik atacağım. Bize tüm bu olayları kimin söylediğini öğrenmek ister misin? Kim? Senin şu küçük arkadaşın. Ladio? Hayır, o değil. Biraz hakkında düşün. Çocuğu. Hayır. Berbat. Felaket. Merde. Bu minik garip oyunla beraber de aslında The Boys ekibine geri döndük. Aa, ne? Aa, bana tersine strip poker'mış gibi göründü. Biranı beğendin mi? Ey, kesinlikle çok iyi. Aa, altılık. Ah, pardon. Bu benim özel zulamdan Huey. Gerektiğinde buradan bir şeyler alabilirsin ama buzdolabını yeniden doldurmayı unutma, tamam mı? Ah, dolduracağım. Cidden ve cidden çok takdir ettim. Bu öğlen cidden içecek bir şeyler istedim ama Butcher benim 2 kadehten fazla içemeyeceğim kuralını koydu. Çalıştığın zaman kötü bir kural değil aslında. Bunu askeriyeden öğrendim. Asker miydin? Veya o mu askerdi? O denizciydi. Ben ordudaydım. Ey bak. İstersen gitmemi söyleyebilirsin. Yani kesinlikle benim işim değil bu ama hiçbirini öldürdün mü? Blarney hakkında düşünüyorsun değil mi? Blarney hakkında düşünmeyi bırakamıyorum. Evet, birkaç kişiyi öldürdüm. Onlar kafamdalar. Hayır, dışarıda çıkmıyorlar. Orduda öldürdüğüm insan sayısı veya orduda öldürdüğüm insanlar kim olduklarını bilmiyorum. Buna benim işim olduğunu söylüyorum. Emir aldığımı veya ben veya onlardan biri olacağını söylüyorum. Bu kıyafeti giydiğimden beri öldürdüklerim, dünyayı daha iyi bir yer yaptığımı biliyorum. Onlar bu dünyayı berbat bir hale getiremeden. Onları öldürdüğüm için mutluyum. Her birini. Sadece bunu daha fazla yapamadığım için üzülüyorum. Bir bira daha ister misin? Şerefe. Aa, bu arada Butcher hiçbirini öldürdü mü? Ve tabii ki bundan sonra MM'in bakışından her şeyi anlayabilirsiniz. Ve o bayağı da iyi uyuyor. Biliyor musun, onu ne zaman anladığımı sansam beni bir şey yapıyor ve her seferinde en başa geri yolluyor. Yani geçen şu gay bardaki gibi. O adamlarla daha rahat olamazdı. Daha doğal olamazdı. Ama bunu önceden söyleseydin sana deli derdim. Onun öyle bir yere girmesine imkan yok derdim.
Niye? Çünkü etrafta bu aptal kelimeyi... Bu aptal kelime neydi ya sizin o gayler için söylediğiniz? Puf. Puf. 31. Top. Sizin derdiniz ne ya? Butcher gaylerden nefret etmiyor Hughie. Eğer birinden nefret etmenin bir anlamı yoksa hiç kimseden nefret etmez. Eğer onu anlamak istiyorsan bilmen gereken tek şey bu. Ha? Bak şimdi. Eğer bir sorunsundur, ona bir sorun konusunda yardım edebiliyorsundur veya o umursamaz. Birisine sadece yaptığı kişiden dolayı sinirlenmenin hiçbir anlamı yok. O olayı böyle görüyor. Yaptığı veya söylediği her şey onun planı için bir amaç. Hiçbir şeyi harcamıyor. Zaman, kelime, efor, bir gülücük bile Hughie. Ve benim onlarla bir ara çok sorunum vardı. Neden? Büyüdüğüm yer. O zamanlar öyleydim. Onlar güçsüzdü. Onlar iğrençti. Ya onlardan nefret ettin ya da seninle alakalı bir problem vardı. Ve bir gün gerçek nefretin ne olduğunu öğrendim. Allah'ım, şu evlerden bazılarını gördün mü ya? Westchester adamım. Burada bayağı eski paralar var. O çizgi romanların kalanlarını okudun mu? Ha, evet ve daha iyiye gitmiyorlar, o kadarını söyleyebilirim. Pekala, bu tanıdığın Swing Wing her zaman o ayki dert her neyse onunla alakalı bir şey yazıyorlar. Böyle bayağı PC. Ve bir cama çarpan bir tuğla kadar da belirgin. Onu nasıl bulacağımıza dair bir şey var mı? Ah, çizgi romanlarda HIV ile alakalı bazı reklamlar var. Birkaçını aradım ama sadece yayıncıyla konuştuklarını söylediler. Ladio'da çıkmaz bir sokak. Yaptığı tek şey kendi boyutundakilerle kapışmak. Ve Tek Knight çok sıkıcı. Onu böyle intikamla dolu, karanlık biri olarak yazmışlar ama hep yumruklarını tutuyorlar ve gizli kimlik. Evet, biliyorum. Ve onu gerçek hayattakinden farklı yapmaya çalışmıyorlar bile. Yani çok komiktir. O kadar zamandır etrafta ama hiç böyle onunla ilgilenmemize sebep olacak bir sebep vermedi bize. Hiç böyle garip, kirli falan bir şey yok. Bayağı sıkıcı ya. Büyükler arasında yanına gitmediğimiz bir o var. Thomas, kapıda biri var. Thomas. Neden? Ah. Geliyorum. Birazdan orada olacağım. Lanet olsun. Geliyorum. Merhaba. Günaydın adamım. Senin herhangi bir şekilde Tek Knight olma şansın yoktur değil mi?
Ve bu sayıyla beraber de aslında sonunda Tek Knight ve bizim The Boys ekibini tam olarak bir araya getirmiş olduk. Diğer sayıda neler olacak, neler bitecek biraz daha derinden inceleyeceğiz ama şimdilik benden bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve her ne kadar biraz yavaş gidiyor olsak da umarım çok da sorun etmiyorsunuzdur. Dediğim gibi şu aralar birazcık doluyum. Onun dışında sağdan ve soldan farklı videolara gidebilir. Aşağıdan kanala destek olup belki en azından hızlandırmak konusunda birazcık moralimi yerine getirebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve unutmayın. Seviliyorsunuz.